Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazır mısınız bu bomba gibi Temmuz ayının yorumlarını dinlemeye? Evet, hazırım diyorsanız hadi 2025 yılının Temmuz ayının burç yorumlarına başlıyorum. Hadi niyetinizi alın sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi şu kart nasıl da kendini çıkardı? Hemen bunu bir alalım mı? Evet, bakar mısınız? Kupası geldi ilk önce ve şimdi değnek şövalyesi, para üçlüsü. Şurada bir kart gelmek istiyor sanki adeta. Büyücü kartı. Çok güzel kartlar çıktı sevgili kova, sevgili balıklar. Biraz önce kovayı çektim ya, özür dilerim. Balıklar demek istiyorum. <laughs> Sonra kova mı balık mı demeyin, olur mu? Şimdi denge kartı ve para sekizlisi, kılıç beşlisi, iki kart birden geldi. Kupa dokuzlusu, kılıç kraliçesi ve yıldız kartı gelmiş sevgili balıklar. Tekrar balıklar, balıklar, balıklar diliyorum. Evet, balık burcunu yorumluyorum. Unutmuyoruz sevgili balıklar. Benim için çok değerlisiniz. Bunu da unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Evet, şimdi sevgili balık burçları, gelelim sizin yorumunuza. Bu ay aslında sizin için çok güzel, çok değerli. Sizin için bir dönüm noktası diyebilirim. Böyle hissediyorsunuzdur. Bazılarınız hissettiğine de eminim. Böyle hayatınızda bir güzellikler olacak, bir değişiklikler olacak ve ilahi sistemde el değecek. Bakın yani ben biraz hislerimle de anlatmak istiyorum ama neden bilmiyorum. Yani burada sizin kalbiniz o kadar güzel ki sevgili balıklar. İlahi sistem bile, daha ilk kartımız gelmek isteyen kart bile ilahi sistemin el değdiğini, bu ay hayatınızla ilgili coşkulu, heyecanlı olaylar yaşatacağını gösteriyor. O kadar heyecanlı, o kadar böyle güzel, adrenalin dolu bir Temmuz ayı yaşayacaksınız ki coşkuyla geçireceğiniz bir Temmuz ayı diyebilirim. Burada yeteneklerinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Burada biriyle tanışabilirsiniz. Bazılarınız biriyle tanışacak. Bazılarınız yeteneklerini ortaya çıkartacak.
Bazılarınız bir emlak alışverişi varsa almak, satmak, değerlendirmek, yatırım yapmak, böyle bir yatırımla ilgileneceksiniz. Yani bu konuda hani hobiniz veya da arzunuz, isteğiniz her neyse, nerede heyecan yapıyorsanız işte böyle bir heyecanlandığınız kim hepinizin, hani kiminiz ilişki konusunda heyecanlanır. Artık ilişki alma zamanı vakti gelmiştir. Tanışıp buluşup hayatınıza bir anda birisini alabilirsiniz. Böyle bir şeyler yaşayacaksınız ve hayatınız bir dengeye alacaksınız gibi gözüküyor. Kiminizin hayali de belki evet başka bir eve taşınmak ya da başka bir ya kiralık ya satın almak, böyle bir emlak konusuyla işi olanlarınız var ise tam istediğiniz gibi bir anda böyle güzel bir gelişmeyle güzel bir ev veya da işte emlakla ilgili araçta, arsayı da alma ihtimaliniz çok yüksek. Bir anda gerçekleşecek gibi gözüküyor birçoğunuza sevgili balıklar. Şimdi hayatınızı bir toparlıyorsunuz, düzene koyuyorsunuz. Zaten başlığında da yeni düzen demiştim. Burada yeni düzen yaparken bayağı bir emek harcayacaksınız, bayağı bir çabalayacaksınız, emek sarf edeceksiniz gözüküyor ama burada gizli gizli de yapıyorsunuz bir şeyler. Bayağı bir arka planda çalıştırdığınız bir düşünceleriniz var. Burada çünkü kimseye göstermek istemediğiniz şey şu konusu. Burada biraz kurnaz insanlar var sevgili izleyicilerim. Bunlardan çok çekiniyorsunuz. Ya nazar yapacak diye, ya işimi bozacak diye, ya kararımı değiştirecek diye, ya manipülasyon, ya hani manipüle edecekler diye, ya da benim yapacağım şeye göz koyacaklar diye düşünceniz var. O yüzden kimseye söylemek istemiyorsunuz şuradaki kurnaz insanlardan. Sizin zaten yaptığınız her şeyde göz koydukları çok belli. Biraz da nazar yapıyorlar size sevgili izleyicilerim. İşte burada siz bunlara söylemediğiniz zaman biraz rahata ereceksiniz gibi gözüküyor. Şurayı atlattığınız süre içerisinde bunlara kimseye söylemeyin zaten yapacağınız planlarınızı. Biraz derin nefes alacaksınız. Rahat rahat arkanızı, sırtınızı arkanıza yaslayıp böyle güzel gelişmeleri bir bir izleyeceksiniz. Artık hayat bana güzel deme zamanı geldi. Dileklerinizin gerçekleştiği ve artık her şeyin istediğiniz gibi olmasını göreceksiniz sevgili izleyicilerim. Buradan bana mutlaka yorumları yazıyorsunuz, anlaştık mı? Güzel gelişmeler olduğu zaman hayatınızla ilgili bakın istiyorum. Çünkü bu Temmuz ayı o kadar değerli ki, o kadar güzel ki hayatınızı yoluna koymak ve bir şeyleri düzenlemek, bir şeyleri rayına oturtmak, dengeye sağlamak ve istediğiniz gibi yönlendirmek, istediğiniz gibi yön vermek, istediğiniz gibi olmasını sağlayacağınız bir ay. O yüzden mutlaka istiyorum yorumları ona göre ve yorumlarınız çok değerli. Bunu da tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Yorum yapan elleriniz dert görmesin diyorum.
Evet sevgili balıklar, beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Olur mu? Biraz da sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ve şimdiden de çok teşekkür ederim. Buraya reklam gibi girdim ama sonlara kadar izlemiyor olabilirsiniz belki diye bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi sevgili balıklar, burada hayatınızla ilgili bir parlama var. Hayatınızda, yaşantınızda, kariyerinizde ya da ilişkinizde bir parlama var. Burada hiç yaşamadığınız bir şeyi yaşayabilirsiniz. Burada gerçekten de hayatınızın aşkını hayatınıza alabilirsiniz. Bir anda böyle hani kalbinizden ne geçiriyorsunuz? Dileğiniz gerçekleşmiş zaten. Ne dilediyseniz gerçekleşmiş, hayatınıza sanki size hediye olarak veriliyor gözüküyor. Ve burada da bir anda olacağı için böyle dört dörtlük bir hayat sizi bekliyor. Hiç belki böyle uzun zamandır dört dörtlük bir yaşantı yaşamadım. Hani belki çok böyle dört dörtlük demeyelim de hani bir şeyler eksiktir, o da nazar boncuğu olsun diyelim ama gerçekten de bu Temmuz ayında bir derin nefes alacağınız, rahatlayacağınız bir dönem olacağını söyleyebilirim. Ama ne dilediğinize çok dikkat edin. Ağzınızdan çıkanı hep kulağınız iyi duysun. Ne dillendiriyorsanız o gerçekleşecek sevgili izleyicilerim. O kadar böyle sanki evren sizin konuşmanızı bekliyor. Konuş, iste ve olsun, hemen gerçekleştireyim dercesine sizi bekliyor sanki adeta. Yani iste ve olsun, iste ve oldurayım kulum dercesine Rabbimiz bizi bekliyor adeta sevgili izleyicilerim. O yüzden ne istiyorsak canı gönülden isteyelim. Hayatımızda bulunsun, bulunmasını gerçekten de istediğimiz her şeyi, ev midir, mal mülk müdür, iş midir, kariyer midir, eğitim midir veya hayat arkadaşı mıdır? Böyle bir şeyler neyse sevgili izleyicilerim, gerçekten de kalben isteyin, tertemiz kalbiniz var, tertemiz kalbinizle isteyin ve gerçekleşsin diyebilirim. Şimdi hayatınızda karşılaşacağınız burçları söylemek istiyorum. Hani böyle hiç kimseyle tanışmayacaksınız veya ilk defa tanışacağınız birileri varsa burada Yay burcu ve Kova burcu, bir de Terazi burcu çıkmış. Bir de Boğa burcu çıkmış sevgili izleyicilerim. Bu burçlardan birisiyle yeni tanışabilirsiniz, işbirliği yapabilirsiniz, ortaklık yapabilirsiniz, kendi işinizi tanıtabilirsiniz. Bazılarınızın da mesleği vardır ya da sunum sunacaksınızdır. Harika bir sunum sunup güzel bir meslek kapabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Güzel bir yerde sunum sunacaksanız, kendinizi tanıtacaksanız, tanıtım hazırlıyorsanız öyle güzel bir tanıtım yapacaksınız ki insanlar sizlere gıptayla bakacak gibi gözüküyor. CV'lerinizi gördükçe herkes belki de kapış kapış yapacaklar gibi neredeyse. Şimdi sağlığa bakacak olursak sağlıkla ilgili bir problem yok gibi gözüküyor ama sadece böyle gribal enfeksiyonlara dikkat ederseniz çok iyi olur. Sosyal mesafelere dikkat edersek, hijyenimize dikkat edersek içeri girdiğimiz zaman dışarıda bir sorun olmayacağını söyleyebilirim. Evet, gayet sağlıklı, güzel bir ay gözüküyor sevgili balıklarım benim, tatlı balıklarım. Şimdi gelin bilinçaltınıza. Bilinçaltınızda neler söyleyecek size kartlarımız, birlikte bir göz atalım.
Ödün. <laughs> Sevgili balıklar, zaten sizler fedakar değil misiniz? Bakın ödün kartı çıkmış. Kendinizi o kadar böyle adamışsınız ki bir şeye. Ve denge kartı. Dengenin üzerine denge geldi. Fark ettiniz mi? Bakın. Denge kartı okuyabiliyor musunuz sevgili balıklar? Yakınlaştıracağım size. Denge kartında denge geldi. Burada şimdi burada çok fazla ödün verdiğiniz bir durum var. Bir şeylerden çok ödün vermişsiniz. Ya kendinizden o kadar mı çok ödün verilir? Yani hep siz vermişsiniz, siz bir şey alamamışsınız ve kendinizi bir şeylerde, bir hikayede ya da bir konuda yıprattığınız gözüküyor. Burada da hayal kırıklığı uğramışsınız. Yani ben bu kadar herkese çok severken, herkese çok değer verirken, herkese karşı yapıcı olurken, onlarla dengeyi sağlamaya çalışırken, uyum sağlamaya çalışırken, onları ben çok severken, kendimi böyle harap edercesine her şeyi yaparken, yani böyle kendimi yiyip bitirirken karşımdakilerin böyle soğukkanlı kalmasını, vurdum duymaz olmasını, artık hani görmezden gelemiyorum, bana büyük bir hayal kırıklığı yaşattılar dediğiniz bir bilinçaltınız var. Ve artık her şeyi boş vereceğiniz bir ay. Yani aman be dediğiniz ve her şeyi akışa bıraktığınız, artık kendinize ödün vermekten, kurban rolünden çıkmaya karar verdiğiniz bir ay. Kendinizi yeniden doğduruyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yeniden kendinizi ruhsal olarak dengeye getiriyorsunuz. Ruhum artık ne istiyor? Ben bu durumdan ne öğrendim? Zihnim ne istiyor? Duygularım ne istiyor? Hem ruhunuzu, hem duygunuzu, hem zihninizi, fiziksel de uyumu, hepsini birden uyumlanarak artık kendinizi dengeye almaya karar vereceksiniz. İki tane denge kartı çıkmış, yani artık denge şart diyorsunuz. Bu dengesizlikten sıkıldım. Kim bana bir adım gelirse ben de bir adım gideceğim. İki adım gitmek yok artık diyorsunuz burada. Ve ruhunuzu daha fazla incitmeyeceksiniz. Zihninizi daha fazla meşgul etmeyeceksiniz. Bakar mısınız kartlar nasıl geldi? Uzaklaşma. Bir de şu kart alacağım. Yılan. Bir de şu kart, pusula. Şimdi kartları karıştırırken onlar çıkmıştı sevgili izleyicilerim. Gördünüz mü bilemedim ama. Bir tane de şuradan alacağım ve mutluluk. Bakın sevgili balıklar, burada duygusal hayatınızla ilgili konularınız, gündemleriniz neler olur diye bakmak istediğimde uzaklaşma, yılan, pusula ve mutluluk çıktı. Şimdi uzaklaştığınız bir konu, aranıza mesafe girmiş, hatta birisiyle küstüyseniz, ayrıldıysanız, uzaklaştıysanız, hatta ayrılık aşamasına geldiyseniz sizi zehirleyen insanların farkına varacaksınız. O insanların yüzünden onların sebep olduğunu fark edeceksiniz bu Temmuz ayında.
Şekil değiştirmiş insanlar, sizin zihninizi böyle zehirleyen, dolduruşa getiren insanlar, üçüncü kişileri aradan yok edeceksiniz, çıkartacaksınız. Eğer sevdiğiniz insanlar, hani anneniz babanız da olabilir, eşiniz olabilir, arkadaşlarınız, kardeşlerinizin arasında fesatlı, fitne fesat girmiştir. Bunları fark ediyorsunuz ve artık kiminle, kimlerle mutlu olduğunuzu fark edip mutlu olduğunuz mutluluğu seçiyorsunuz. Yani mutlu olduğunuz insanlara doğru yöneleceksiniz. Artık sizi zehirleyen, dolduruşa getiren, manipüle eden insanları hayatınızdan kesinlikle bu ay istemiyorsunuz. Onlara bir son vereceksiniz. Artık bir dur dediğiniz, yeter dediğiniz, o sizin canınızı sıkıp da böyle sabrınızı taşıran insanlar her kim ise onları hayatınızdan tamamıyla silip süpüreceğiniz, çıkartacağınız, atacağınız gözüküyor. Artık kendinize bir hedef belirlediniz. Hedefinizde tek istediğiniz şey mutluluk. Artık duygularımın tamamıyla harap olmasından çok sıkıldım. Kendimi mutlu edecek olaylara, hikayelere doğru yönlendirmek istiyorum dediğiniz, yani istemediğiniz hiçbir yöne artık gitmeyeceksiniz. Kimsenin lafına, sözüne kanmadan kendi mutluluğunuzu gözeterek, gerçek mutluluğu ne olduğunu hissederek o gerçek mutluluğu seçeceksiniz, tercih yapacaksınız. Ailenizle mutluysanız ailenizi, eşinizle ise mutluluk eşinize. Yani burada üçüncü kişileri devreden çıkartıyorsunuz, aradan çıkartıyorsunuz ve sadece kendinizi mutlu edecek olaylarda, hikayelerle bulmak istiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Başka bir şey düşündüğünüz yok. Bu Temmuz ayının keyfini siz çıkartacaksınız sevgili izleyicilerim. Her şeyden mutlu olarak, her şeyin keyfini çıkartarak mutlu olacağınız uğraşlarınız olacak gibi gözüküyor bu Temmuz ayı. Doğru yoldasınız, bunu unutmayın. Zaten pusulanız net bir şekilde belli. Gerçeklerle uğraşacağım, böyle hayal dünyasında dolaşmak yok artık dediğiniz keyifli bir Temmuz ayı sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi iş meslek kariyer kartlarınıza bakmak istiyorum. Bakalım iş meslek kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olacakmış. Dedim, kart bir tanesi kendini bir attı. Hangisi atmış? Toprak onlusu. Bakar mısınız? Toprak onlusu kendisini atmış. Bir şeyi garantiliyorsunuz. Bakalım neyi garantilediniz? Hava şövalyesi ve su şövalyesi. Ne çok şövalye çıkmış. Demek ki şu an şövalye modundasınız sevgili balıklar. Evet, burada hayatınızla ilgili güzel gelişmelerin sonlandığı ve yeni bir sayfaya adım attığınız gözüküyor. Maddi durumlarınızı tamamlamışsınız sevgili izleyicilerim. Artık parayla ilgili sorunlarınızı halletmişsiniz. Bir şeyi sonlandırıyorsunuz. Artık burada çok mutlu olacağınız güzel gelişmeler sizi bekliyor. Sadece siz mutlu değil, aile hayatınızda, aile hanenizde ailecek mutlu olduğunuz güzel bir gelir kapısı açıldığı ve bu gelir kapısıyla birlikte herkesin mutlu olacağı gözüküyor. Belki Hani finansal güvence altında hissedeceksiniz. Finansal konularda güzel bir gelir kapısı elde etmiş olabilirsiniz. Yeni bir harçlık olabilir veya da güzel bir kazanç kapısı olabilir. Burada biraz bazı şeylere öfkelisiniz çünkü her şey bir anda oluyor ama yine de siz ortalığı toparlayacaksınız, merak etmeyin. Burada şimdi sizin sonlandırdığınız bir şey var. Eğer ailenizle ilgili bir işbirliği yapıyorsanız, çalışma alanınız varsa birilerine de bir had bildirmek istiyorsunuz aslında. Nasıl bir had bildirme? Burada çok para kazanan sizsiniz ama bazıları hak etmediği ücreti istiyor olabilir. Bu da biraz sizi kızdırıyor olabilir. Hani ailecek kurduğunuz küçük minik bir işletme olabilir, büyük bir işletme olabilir. Her neyse bu. Burada da güzel bir tatlıya bağlanacak. Şimdi ilk önce bir öfkeleneceksiniz ama hak edip hak etmediğini daha sonra burayı da halledeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bir kavga olursa çabucak geri yani onun haddini bildirip oturtacaksınız. Nazik bir şekilde, fazla böyle kavganın büyümeyeceği gözüküyor. Çünkü burada severek yaptığınız bir iş var. Sadece herkes hak ettiği kadarını alsın diyorsunuz. Hani hak etmeyene hak etmediğini vermiyorsunuz. Burada net bir çizginiz var. Ama dediğim gibi eğer aile işinizde çok güzel kazançlar elde edeceksiniz ve işinize dört elle sarılacaksınız. Hani iki elle değil dört elle o kadar böyle bağlanacaksınız ki gelirleriniz arttıkça, kazançlarınız çoğaldıkça, müşteriler çoğaldıkça belki de alışveriş yapıyorsunuzdur ya da ne bileyim sevgili izleyicilerim o kadar bir şeyleri büyütüyorsunuz ki bir büyüme var, bir genişleme var. Ailecek yaptığınız bir işse tabii ki. Eğer ki ailecek yaptığınız bir iş değilse, kendinizi aile ortamında hissettiğiniz bir işse orası da büyüme yapıyor ve maaşınızda artış da gözükebilir sevgili izleyicilerim. Biraz maaşınızda büyüme gözüküyor. Yani burada işinize daha sahip çıkacaksınız. Daha sağlam, daha sağlıklı bir iletişim kuracaksınız ve daha çok seveceksiniz, daha çok bağlanacaksınız gibi gözüküyor işinize sevgili balıklar. İşleriniz rast gelsin. Çok güzel bir gelişme olacağı gözüküyor ama umarım sizler de keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir diyorum ve yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok memnun olurum sevgili balıklar. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Size harika bir Temmuz ayı diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.